Verirsen karşında beni bulursun.
Buna sebep olan kim varsa herkes payına düşeni alacak.
Kader! Kader! Abi! Bırak! Bırak!
Seni seviyorum Ebru. Yani önce Kader, şimdi bu.
Gelecek bölümde dizide tansiyon zirveye çık. Son anda yaşanacak bir saldırıda Zeynep, Mustafa, Zeynep'in babası ya da Can'dan biri bıçaklanarak ağır şekilde yaralanacak. Bu olay, Serhat ile Zeynep'in düğününü tamamen iptal ettirecek ve herkesi şoke edecek. Berrak, Zeynep'e karşı savaşını bir üst seviyeye taşıyarak ailesine zarar vermekle tehdit ediyor ve onları psikolojik baskı ve aşağılamayla sindirmeye çalışıyor. Zeynep ise geri adım atmıyor, Serhat'ın desteğiyle Berrak'ın karşısında dimdik duruyor. Öte yandan gizemli ve tehlikeli bir adam ortaya çıkıyor. Bu kişi Cihan ve Tevfik'i yakından takip ediyor ve onların yasa dışı işlerine bağlı olarak ciddi bir tehdit oluşturuyor. Cihan, bu tehlikeden kurtulmak için Ebru'ya aşkını itiraf ediyormuş gibi yaparak onu kullanmaya çalışıyor. Zeynep, Kader'i kurtarmak için büyük bir mücadele verirken, artan tehditler, iptal edilen düğün ve kimliği belirsiz saldırgan dizideki tüm dengeleri alt üst edecek. Yeni bölüm, gizem, gerilim ve duygusal kırılmalarla dolu olacak.